Ben danışmanınız Furkan. Bugün yanımızda mükemmel rengiyle Jeep Renegade Longitude paket aracımız bulunuyor. Aracımızda bir nokta üç litre yüz elli beygir iki yüz yetmiş Newton metre tork güç üreten turbo beslemeli benzinli motor bulunmaktadır. Aracımızın dış donanımına geçersek, krom yedili ön ızgarası, trafik işaretleri tanıma sistemi, on altı inç alüminyum alaşımlı jantlar, elektrikli ısıtmalı yan aynalar ve üç yüz elli bir litrelik bagaj hacmine sahip. Aracımızın iç donanımına geçersek, tekne deri direksiyon, hız sabitleme ve hız limitleme, yağmur sensörü, akıllı hız asistanı, şerit takip asistanı, elektrikli park freni ve beş inç Uconnect ekran bulunmaktadır. Bugün sizlere Jeep Renegade aracımızı tanıttık. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı mutlu günler dileriz.